Ay sarımsağımız. Ayşe diyor ki sarımsak koymasak da olur diyor da.
İçmeye uygun olmuyor. Bütün tuvaletler hep şeye girdi kara. İçilmez oldu oradan çıkan su. Böyle bir köy dışında olacak ki içme uygun olacak. Mikrop olur.
O da şimdi kabın yanında yukarıda şey o evi sonunda şunun evi. Babanın yanında.
Valla baba ata konuştu, ata konuştu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hanif abi, sağ olasın.
Sağ olun.
<laughs>
Sağ olun.
Hangi kasette?
Gül gül. Sen bakma oraya bak.
Kukuk. El salla bakayım. Bay bay yap.
Kirli pantolonumu da çek.
Ya gene Hanif abi beni çekti ya mıknatıs gibi. Bak nasıl çekiyor, bak bak bak. Bak.
Çekiyor. Sus nereye çekiyorsun değil mi?
<laughs> Yok abi, onu sansür yaptım, onu almadım. <laughs> Sağlam abi görmesin diye.
Ulan
Veysel baba nasıl? Memleket nasıl Veysel baba?
Valla iyidir.
Allah iyilik versin. Selam getirmişsen.
Valla kucak dolusu.
Oo, aleyküm selam.
Konuştuğumuz nerede çekme bak.
Bu eşeğin var ya beni. Geçen hafta güldürmekten öldürdü, öldürdü.
Geçen hafta buna diyor ki arabada gelin dedikodu diyor çekme diyor ki.
Valla ben diyorum Rahmi ablam kavga etti o zaman.
Hı?
Rahmi ablam kavga ettiydi. Ne kavga? Yok ya.
Ya kavgaya ne gerek var? Her konuştuğun kelime komik zaten eşeğin yenge. Kavgaya ne hacet? Şu teyzem ölümsüzleştireyim ben iyice de. Pratik. <laughs> Bu çocuğun ismi ne? Mikail, ne haber? El salla bakayım Mikail. El salla.
Televizyonda.
Aferin sana. Abi hangi kaleyi keşfettin sen? Hangi kaleyi keşfettin? <laughs>
Ulubatlı Hasan.
Ulubatlı Şeref Yakar.
Hayra kim gitmiş gece?
Ulubatlı.
Meleklerin kalesini keşfettin.
Evet. <laughs>
Çocuğum üniversite imtihanına girici diyor. Kiliseye gitmiş iplik bağlıyor. Allah korusun dinden çıkıyor şimdi.
Çıktı da zaten.
Ya bu böyle bir şey olur mu ya? Kiliseden medet beklenir mi? Gitmiş zilli derya. Al sana bir göbek, ver bana bir bebek. Mezardan bebek beklenir mi ya? Bu kadar mantıksızlık olur mu ya?
Kendi %90 Müslüman ülkeler
Salih abicim kolay gelsin.
Eyvallah sağ olun sen. Şurada iki tane
Abi sen ne kadar güzel çay dolduruyormuşsun öyle ya.
Onlar güzel. Sen tavşan kanı içtin mi kardeş?
Evet içtim, tavşan kanı mıydı o? Abi bir tane doldursana bana Allah'ını seversen. Eyvallah abim be. Allah senden razı olsun.
Ya eski çaycılardan kim kaldı kardeş ya? Tekleme işte bizim gibi. Demin olsun olsun kardeş.
Açık olsun abi.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hakan iyi çek bakalım ha.
Yengem iyi çekmek sorun değil de eline geçip de izleyemeyecek, ona yanıyorum.
Adana'ya niye varsa izler mi?
Evet.
Ha, elimize geçmiyor, doğru söylüyor. Hiç izlemedik daha.
Ha, Ümit Gül'ünkini verdim. Nerede eline geçip izleyecek şimdi?
Ümit Gül'ünkini verdin mi?
Hı hı. Eşi yenge. Bir insan gülücük atar şuraya ya. O ne?
Hakan neyse Adanalı olursak bu sene şey eder bizler.
İnşallah.
Komşun olacak bakalım.
İnşallah, inşallah.
Kimin bir şey demeye var mısın?
Ne diyor bu?
Ne iş yapıyor ya? Tamam da diyorsun abi sen. Vallahi ne güzel çeviriyorsun
Hazırlık yapıyor bir yanım hazırlık.
Hanif abi ne güzel çevirdin o lambayı böyle. Bak bu adamlar yine arka köşeye oturmuşlar.
Sesli mi öyle bu?
Hı hı.
Sesli alıyor mu?
Evet. Ne diyorsun Veysel hocam?
Namazı davet etti. Kardeşlerim yemeğe davet ediyorum.
Hadi bakayım yemek vakti arkadaşlar. Allah kabul eylesin.
Yürün var, yürün.
E hadi. İndim abi.
Akşam mağarasına gidiyor şimdi.
Hayır, neye güldün?
Hayır, Hakan çek bizi diyorum sana işte.
Helal olsun.
İnternette izler Hakan bizi. Yok, VCD'de şey.
Nasılsınız?
Hakan çek bakayım bizi. Çek çek. Çek Hakan çek. Hatıra olur belki.
Abi Allah kolaylık versin.
Eşini arıyorum. Bak Mehmet'en şikayet ediyor. Yemeden
<laughs> Ali abi hoş geldin. İyi misin? İyisin inşallah. Allah iyilik versin. Teşekkür ederim. Ben şu Ali amcayı çekeceğim. Ali amca bana bir selam yok. Ya ben seni çok seviyorum.
Abi sen dudu mu koparıyorsun? Bak hele bizim dutları elleme ha.
Kevlamın düğününde.
<laughs> Hanife baba. Bizim dudu yiyor bu ya. Yer değil mi?
Bana şunu da çek, şunu da çek.
Ne desin? Gördüm. İsmin neydi? İsmini söyle. Erkan. Aferin, memnun oldum Erkan. Kim lan o arkası? İşte destur işte önden lan. Selamünaleyküm. Adam sırtını bana dönmüş olur mu lan, böyle bir şey var mı?
Yok, yukarıdan çağırayım ben seni.
Nereden yukarıdan?
Aynayı görmüyor musun lan?
Hani? Dikiz aynası mı kullanıyorsun sen? Hani bak.